Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda özellikle kilo vermek veya zayıflamak isteyenlerin başarısız olmasına etki eden en büyük 5 faktörden bahsedeceğim. Eğer ki siz de kilo vermeye çalışıyorsanız ve bunun için diyet veya herhangi bir beslenme ya da herhangi bir uygulama yapıyor, hala sonuç alamıyorsanız beslenmenizde bu dediklerimden birini veya birkaçını yapıyor olabilirsiniz. Evet, bunları ben size söyleyeceğim. Özellikle kilo vermenize engel olabilecek veya size kilo aldırabilecek davranışları söyleyeceğim. Bir de bunlara dikkat ederek zayıflamaya çalışın. O zaman nasıl sonuçlar aldığınızı kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Birinci sıraya tabii ki de düzensiz beslenmeyi koyacağım. Hemen öyle çok genel bir kavram söylediniz demeyin çünkü bu konuyu detaylı bir şekilde açacağım. Özellikle de insanların düzensiz beslenmede yaptığı en büyük hatalardan birisi de zayıflamasını veya kilo vermesini hızlandırmak için özellikle kaloriden kaçmak amacıyla öğle yemeğini ya da günün herhangi bir öğününü atlamaya çalışması oluyor. Tabii ki siz bunu yaparken öğününüzü atladığınız için farklı şeyler atıştırarak veya önünüze gelen şeylere hayır diyemeyerek daha fazla kalorili veya daha fazla şekerli şeyler yiyerek de yağ kazanmanızı arttırıyor olabilirsiniz. Yani şöyle bir örnek verebilirim sizlere. Bir kişi öğle yemeğini atlıyor olabilir. Ben öğle yemeğini atlayayım, 300-400 kaloriden kendimi kurtarayım, daha az kalori alarak zayıflamaya çalışırım düşüncesi. Ama siz bunu yaparken önünüze gelen ikramlıklardan ya da herhangi önünüzde bulunan şeylerden birkaç parça alsanız bile akşama kadar birçok şey yapıyor ve bunları da özellikle çok fazla karbonhidrat içeren, şeker veya yağ içeriği yüksek olan besinlerle karşılıyorsanız geçmiş olsun. Bu tür besinler size fazlaca yağ kazandıracak. Eğer ki siz de diyetinizde yağ kaybettirecek şeyler yapıyorsanız bunlar birbirini dengelemeye alarak kilo vermenizi durdurabilir. Evet, buna çok dikkat edin. Kesinlikle öğünlerinizi atlamayın. En kötü ihtimalle ara öğünlere yönelin. Bunları da atlayan mutlaka düzenli bir beslenme tarzında zayıflama yöntemine kavuşamaz. İkinci sıraya da dışarıdan çok fazla yemek yemek zorunda kalmaktan bahsedeceğim. Özellikle çalışan insanlar veya tek başına yaşayan insanlar, yemek yapmaya vaktiniz olmuyor ve günün bir veya iki öğününü sürekli dışarıdan yemek zorunda kalıyorsanız ve bunu yaparken ben daha sağlıklı veya daha az kalorili besinlere yöneliyorum deseniz bile dışarıdan yediğiniz yemeklerin yağ miktarı evde yapılanlara göre kat kat daha fazladır. Özellikle et türü besinlerde, yani yağda pişmesi gereken besinler hem kalitesiz ve hem çok yağlı olarak pişirildiği için siz az porsiyonda bile tüketseniz çok fazla yağ kazanıyorsunuz. Evet, zayıflamak veya kilo vermek isteyen birisinin yemeklerini çok fazla dışarıdan tüketmemesi gerekiyor. Özellikle kendiniz yapamıyorsanız bile kısa zamanda ve kolay hazırlayabileceğiniz daha sağlıklı ve daha az kalorili yemekler hazırlayabilirsiniz.
Üçüncü sırada da çok fazla tatlı tüketimi olacak. Evet, siz yemeklerinizden kısıyor olabilirsiniz. Ben yemek yiyerek çok az kalori alıyorum ya da çok az kalorili yemekler yiyorum. Fakat tatlı yememi tutamıyorum. Tatlı mutlaka günün herhangi bir zamanında bir veya iki kere az da olsa yemem lazım diye düşünenleriniz varsa, siz zayıflamak için örnek veriyorum 1200-1300 kalori alıyorsunuz. Bu da tabii ki kişiden kişiye göre değişir. Çok ortalama bir örnek veriyorum. 1300 kalori alıyorsunuz diyelim. Siz bu 1300 kaloriyi sağlıklı bir şekilde protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağlar kullanarak alırsanız çok kolay bir şekilde yağ kaybedebilirsiniz. Fakat bu 1300 kalorinin içinden proteini, karbonhidratı eksilterek şekerli ve tatlı besinleri eklerseniz de burada kilo verseniz bile kas kaybederek yağ kazanmanız meydana gelebilir. Yağ kaybedemediğiniz durumlarda da tabii ki incelme veya kilo verme durumları sizin için çok çok daha fazla zor olacaktır. Bu sebeple mutlaka tatlı tüketimini çok sık yapanlar veya tatlıyı çok sevenler kilo vermek istiyorsanız bunlara birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, dördüncü sıraya da geceleri yemek yemeyi koyacağız. Özellikle gece yemek yemekten kastım yatmaya yakın yemek yemek olacak. Gece şimdi saat 3'te 4'te yatmaya alışan, iş hayatından dolayı veya çalışma stilinden dolayı gecelere kadar oturan birisi tabii ki de akşam 9.30, 10, 10.30'da yemek yerse bu kişi için yemek saati çok da sıkıntılı diyemeyiz. Çünkü yatmasına en az 4-5 saat daha var. Fakat 12'de yatacak bir kişi 10.30'da 11'de yemek yiyorsa evet, yatana kadar sindiriminiz gerçekleşemeyecek. Çünkü vücudunuz bir öğünü sindirmek için sizden 3-4 saate ihtiyaç duyar. Evet, siz de bu 3-4 saati vücudunuza sağlayamazsanız, yani yatmaya yakın saatlerde yediğiniz yemekler özellikle de yağlı ve şekerli ise kilo vermeniz çok zor. Çünkü vücudunuz uyurken metabolizmanızı yavaşlatıyor, sindirim zorlaşıyor ve zayıflamakta çok büyük problemler çekiyorsunuz. Bu gece yemeklerine de ya da yatmaya yakın saatlerde yemek yeme davranışlarına da çok fazla dikkat etmelisiniz. Beşinci ve son maddemizde de hareketsiz bir yaşam veya masa başı işlerden kaynaklı çok fazla hareketsiz geçirilen bir gün olacak. Evet, siz iş yaşamınız masa başı olabilir ya da hiç hareket etmediğiniz bir işiniz de olabilir. Veya evdesinizdir, evden dışarı çıkmıyorsunuzdur, bu da olabilir. Ya da sporu sevmiyorsunuzdur, yürümeyi sevmiyorsunuzdur, hareket etmeyi sevmiyorsunuzdur, bu da olabilir. Bu tür durumlar vücudunuzu mutlaka köreltmeye gider. Çünkü vücudumuz tam anlamıyla hareket etme, çalışma odaklı tasarlanmıştır. Evet, siz de bunu vücudunuza sağlayamıyorsanız metabolizmanız yavaşlayacaktır. Siz ne kadar çok yemenize içmenize dikkat etseniz de yavaş metabolizma kilo vermenizi yavaşlatacaktır. Bunun için mutlaka kilo verme veya zayıflama süreçlerinde hareket etmeyi, spor yapmayı veya aktivitelerle uğraşmayı kendinize alışkanlık edinin. Bu size söylemiş olduğum kilo vermenizi durduracak veya kilo almanızı sağlayacak 5 davranışa çok fazla dikkat edin.
Eğer ki bunlardan birilerini yapıyorsanız mutlaka kilo vermek isteyenler bu davranışları bıraktığınızda göreceksiniz ki kilo vermeniz gerçekleşecek. Bunları da duydum, öğrendim, bunları da denedim fakat hala başarılı olamıyorum. Ben kilo veremiyorum ya da benim vücudum gerçekten kilo vermeye müsait değil diyorsanız yanılıyorsunuz. Her vücut, her metabolizma kilo verebilir. Bunun için profesyonel destek alarak kesin sonuçlar almak için de bizimle iletişime geçebilir, online diyet programlarımıza katılabilirsiniz. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.